Taksi Bu ne lan? Ne oluyor lan? Daha önce konuştuğumuz kumarhane dosyasının bir nüshasını size getirdim. Lütfen siz de inceleyin. Tombalacı Mehmet'in müvekkilimi bugün düşürdüğü durumun karinesini müşahede edeceksiniz. Avukat Hanım, bu olaylarla irtibat kuracağınız somut bir tesadüfe ulaştınız mı? Henüz değil. Size tavsiyem, elinizdeki dosyalara ilişkin savunmaları güçlendirme yolunda çalışın. En büyük delil dışarıda, firari. Sen Polat Alemdar'ı bir şekilde getir, Ondan sonra istediğim bütün dosyaları incelerim. Müvekkilim muhakkak teslim olacaktır. Benim görevim onu savunmak. İstemediği halde teslim etmek değil. Şerit çekin. Olay yeri incelemeyi arayın. Kriminalden ekipler gelsin. Bacım. Ne diye gecenin bir vakti kalktın zahmet ettin? Olur mu dayı? Daha önce görüşecektik de biraz sıkıntı çıkardılar. Canım olur. Onlar da ne yapsınlar? Her gelen misafirler bizim kadar ağır değil ki. Dayı ifade verdin mi? Bizimkisi ifade sayılmaz. Onlar sordu. Biz de usulüne göre cevap verdik. Dayı seni doktora götürdüler mi? Gerek yoktu. Ama yine de götürdüler. Suç duyurusunda bulunacağım. Sen boş ver beni. Yeğenimden haber var mı? Memati de yakalanmış. Polat hala firar. Memati şu an sorguda. Bizim girmemizi istemedi. İstemez. O da usulü bilir. Bu kaza neymiş? Tavsilatını bilmiyorum. Tombalacı'nın adımı içindeymiş. Başka birileri daha. Kamyon çarpıp ölmüşler. İyi. Tombalacı yokmuş. Kamyon onun altında kalırdı. Sabah adliyeyi sevk edecekler seni. Oradan da ne olacağını bilmiyorum. Ben ne olacağını biliyorum bacım. Baş ver. İstediğin bir şey var mı dayı? Allah razı olsun bacım. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz ardımızda. Sadece şu kandinciyle bir konuş gözünü seveyim. Bana plastik bardakla vermesin şu maden suyunu. Gazı kaçtıktan sonra şişkini almıyor meret.